Sıcak ama.
Babası. Babacığım hadi gidiyoruz. Nereye gidiyorsun? Hurkuş gidiyor annesi. Oo. Psst. Anne ne yaptı? He? <laughs> Güzel mi? Bas şimdi, şimdi sen bas gaza. Şimdi sen bas. Bas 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 gaza bas bas. Önüne bak, önüne bak. <laughs> Önüne baksana oğlum. <laughs> Sen mi istiyorsun oynayacaksın? Tamam vereyim sana. Al. Oyna bakalım. Nasıl süreceğiz? Aynen. Onu yaparsan ben durduramam seni. <laughs> Bırak lan. <laughs> Oğlum bırak bırak. Basma basma. Aynen çalıştı. <laughs> Tamam ver şimdi bunu bana. Sen gaza bas dediğim zaman sen gaza bas, tamam mı? Dur. <laughs> Bas gaza. Gaza bas babası sen. Heh, bas gaza.